Yeni bir CapCut videomuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda sizlere geçen günkü, günkü canlı yayında gösterdiğim bir olayı yapacağım. Onun videosunu sözünü vermiştim. Kalabalık ortamlarda nesne takibi nasıl yapılır? Biz bunu kalabalık bir ortamdaki insanların farklı insanların yüzünü blurlayarak yapmıştık. İnsanlar hareket etse dahi yüzlerindeki o blur onlarla beraber hareket ediyordu. Bu tarz videolar çekiyorsanız özellikle yasal durumlardan dolayı çevredeki insanların yüzünü blurlayabilirsiniz edit aşamasında. O yüzden bu yöntem oldukça işinize yarayacaktır. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Lafı daha fazla uzatmadan direkt olarak başlayalım dostlar. Şimdi ben CapCut'ımızı açtım. Şöyle bir stok video buldum ben internetten. Onu buraya attım abi. Örnek veriyorum. Videodaki senaryomuz şu. Şu bizim ana karakterimiz. Bunun yüzünü görü- görünmesine bir feyzimiz yok. Biz şu yandaki arkadaşla arkadaki gelen ablayı yüzünü blurlayacağız. Bakalım abi nasıl bir başarım elde edeceğiz. Bunun birkaç tane farklı yöntemi var. Ben hepsini de sırayla size göstereceğim. İlk önce abi bir tane beyaz bir kare resim buluyoruz. Ben bunu şu yan taraftaki O B S'in beyaz chat ekranı var. Direkt oradan ekran görüntüsü al diyeceğim. Hatta size göstereyim nasıl yapıldığını. Ekran görüntüsü al dedim. Şuradaki beyazlığı tuttum. Bu şekilde kaydet dedim. Masa üstüme kaydettim. Tamam, O B S'imizi yine şuraya çekelim abi. CapCut'ımızı bu tarafa alalım. Tamam. Şimdi o beyaz kaydettiğimiz arkadaşı buraya çektim attım. Yine sürükledim. Buraya attım. Şu şekilde uzattım. Bunu küçülteceğim tabii ki, böyle büyük olmayacak. Şöyle insan yüzü kadar küçülttüm bunu. İlk önce şuradaki ablanın yüzünü blurlayalım. Öncelikle resmi buraya denk getirdim. Buradan ayarlar kısmından karıştırma diye bir bölüm var. Karıştırmaya geldim. Buradaki ibreyi şu şekilde çektim. Bu resmi şeffaflaştırıp şeffaflığını artırabilir. Yani tam şu şekilde olsun. Hafif şeffaf olsun yani. Biraz daha şöyle yapalım. Sonrasında maskeye geldim. Maskeye gelmeden önce bir tane bakacağım. Abla nereden nereye kadar geliyor? Şunu takip etmiyor. Takibi yapmadık. Ya abla sonuna kadar gelecek herhalde. <laughs> Tamam. Burada bitiyor tam. Resmi buradan kıstım abi. Şuradan. Alalım geri. Sonrasında bir tane maske açacağım. Maskeye geldim. Beyaz resim seçilirken maske ekle dedim. Buradan çember var ya, çemberi seçtim. Şunu biraz şöyle büyüttüm. Şu şekilde. Şöyle yaptım. Şöyle küçülttüm. Şu şekilde. Buradan da biraz şöyle şeffaflaştırdım ki tam keskin bir şey olmasın diye. Tamamdır. Bu şekilde iyidir. Şu şekilde. Sonrasında takip yapmadan önce C T R L C yaptım. Bu resmi kopyaladım. O RAM hafızamızda duruyor şimdi. Sonrasında izleme kısmına geldim. Üst köşedeki izleme kısmına. Hareket izleme dedim. Buradan ileriye doğruyu seçtim. Şunların tikini kaldırdım. Sonrasında bir kare alan oluştu. Bu kare alanı küçülttüm. Tam ablanın yüzüne denk gelecek şekilde şöyle attım abi. Buradan tam ablanın kafasına denk gelecek şekilde e, yaptım. Nereye kaydı yine? Şöyle şu şekilde başla dedim. Bu şekilde ablanın yüzünü blurlamaya başladı. Arkadakini de blurlayacağım. Bir de şu yandan çıkan var ya, onu blurlayacağım.
Daha önce kopyalamıştık ya. Onu yapıştırdım. Şöyle kıstım. Şu şekilde. Bunu da aldım. Dur reis. Resim olarak alacağım. Heh. Resim olarak aldım. Arkadaki ablaya attım. İzleme dedim. Bunu da aldım. Şu şekilde arkadaki ablanın kafasına yüzüne doğru yaptım. İleri dedim. Bunları kapattım. Tamamdır. Bunu da yaptık. Bakalım tekrardan. Bu şekilde o ablanın yüzünde takip e, blurlayabiliyoruz. Nereye hareket ederse etsin bu blur onunla beraber takip ederek gidiyor. Bir de şöyle bir yöntem var. Bu ikisini sildim. Bunu kopyaladım. Alttakini kopyaladım. Yapıştırdım. Üste geldi. Sonrasında alttakine bir tane blur efekti vereceğim. Efekt kısmına blur yazdım. Alttakine blur'u attım. Efektim eklendi abi. Sonra üsttekini tıkladım. Maske kısmına geldim abi. Yine buradan çemberi seçtim. Şöyle küçülttüm. Mouse'umda hala sıkıntı var. Şu şekilde ablayı, hatta şöyle ablayı tamamen seçelim. Şöyle. Heh, hafif de şöyle etrafı açtım. Sonrasında temel kısmına geldim. Bir tane keyframe atadım. İlerlettim bunu. Video oynatıyoruz. Maskeye geldim. Bunu hafif şöyle tuttum, buraya çektim. Devam ediyoruz abi. Bir saniye, pardon. Pardon pardon. Keyframe'i buraya değil. Keyframe'i maskeye atacağız. Buraya geldim. Bu şekilde. Hatta biraz aşağı küçültelim. Heh. Şu köşede tam benim üzerimde bir yerde keyframe var. Onu atadık abi. Videoyu ilerlettim. Hafiften yine takip et dedim. Keyframe'i kendi otomatik atadı. İlerledim. Takip et dedim. En sonunda da ablaya ortaladım. Bir de bu şekilde var. İzleyelim bu şekilde. Bu şekilde çevredeki hiç kimseyi göstermiyor. Sadece ablayı gösteriyor. Ana karakterimiz olduğu için. Bu şekilde de yapabilirsiniz dostlar. Bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Eski haline alayım ben. Heh. Şimdi üsttekini tuttum. Blur efekti attım. Sonrasında yine maskeye geldim. Maske dedim. Çemberi seçtim. Bunda efekt kaldı mı? Kalmış. Bunu sil abi. Heh. Buraya geldim. Maskeyi seçtim abi. Şu ablayı yapacaktık değil mi? Aynen. Şu ana karakterimizdi. Bu şekilde bunun yüzünü blurladım. Şöyle biraz daha uzun yapalım. Heh. Geri gidelim. Tamam. Şöyle. Sonrasında yine keyframe'i atadım. Yürütelim abi. Bu aralıkları ne kadar sık yaparsanız o kadar daha iyi. Keyframe kendi otomatik koyuyor. Ablam niye sağa sola bakıyorsun? Dur bir. Heh. Tamam bakalım, izleyelim. Şu aşağıya seçeyim. Bu şekilde de daha bir blurlu bir şekilde yüzlerine hepsine de atabilirsiniz. Mesela ikinci şu arkadan gelen ablaya da atalım bir tane. Seçtim. Yine maske dedim. Artı maske, ikinci maskeye ekliyorum burada. Bu maskeyi yaparsanız bu bozulur. Arkadaki ablaya geldim. Tamam, böyle kalsın. Yine keyframe'i atadım. Yürü abi. Yürüyoruz. Yani bu bir saniye şurada bozdu. İzleyelim. Aşağıya seçeyim. Bu şekilde de ikinci kişiye de aynısını yapabilirsiniz. Aynılarını araba plakalarına olsun. Herhangi bir reklam panosuna, reklamla alakalı bir şeylerin kapatmak için olsun. Veya bu tarz insan yüzleri olsun. O şekilde yapabilirsiniz. Mesela şu ablaya da bir tane hemen yapıştıralım abi. Tam şuradan çıkıyor. Geldik. Üçüncü maske dedik. Hemen şuradan bunu ekledik abi. Keyframe atadık. Devam. Tamamdır. Şu maskeye bir tane daha şey verebilir miyiz abi? Böyle heh, daha estetik olsun. İzleyelim. Bu şekilde. Sadece ortadaki beyazlı ablamız kaldı. Diğerlerinin hepsini yüzlerini blurladık. Falandır filandır dostlar. Umarım videoyu beğen, beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Bu tarz videoları daha fazla görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Buraya kadar izleyen varsa lütfen yorum kısmına abi oraya kadar izledim, seviyorsun yazarsanız ben de sizi sevdiğimi şimdiden söylüyorum dostlar. Sizleri seviyorum. Kesat'a yeni bir özellik daha getirdim. Şu anda çalışan bir test prototipini oluşturdum. Onu sadece programa yedirmek kaldı. Şöyle ki sizin bir tane promptunuz var. Geçen günkü yayında bir arkadaş söylemişti bunu. Oradan fikir aklıma geldi. Veya herhangi bir videonuz var. Videonuzda konuşuyorsunuz. Bir dakikalık bir short videosu mesela. Konuşuyorsunuz. O videoyu Kesat'a atacaksınız. Kesat o videonun transkriptini çıkaracak. O transkriptte mesela neyden bahsediyorsunuz? Örnek veriyorum. Bulunduğunuz şehirdeki trafikten bahsediyorsunuz. Şikayet ediyorsunuz. O transkripte geçen kelimelerden short videosu oluşturacak. Mesela trafikle alakalı video bulacak. Onu edite koyacak. İşte başka arabalarla alakalı bir şey söylüyorsanız hemen ardından arabalarla alakalı bir video bulup otomatik bir şekilde onu short videosuna koyacak. Üstüne altyazısını ekleyecek. Sizin sesiniz de devam edecek. Yani dört dörtlük bir shorts, reels veya TikTok Zartut videosu yapacak. Müzik de ekleyecek hatta. Müzik de ekletebilirim ben. O tarz bir özellik getirdim. Çalışan bir prototip var elimde. Onu sadece bir iki test daha yapacağım. Bir iki özellik daha ekleyeceğim. Programa yedireceğim. Ve Kesat'ımızın üçüncü özelliği de eklenmiş olacak. Yani yeni bir CapCut yapmaya doğru e, emin olmayan adımlarla ilerliyoruz dostlar. Siz de desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla görüşürüz.